Hafif, lezzetli ve bomba gibi bir kereviz salatası tarifi ekliyorum. Şahane bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kök kerevizi soyun, küp küp doğrayın. Üzerine yarım limon sıkın ve kararmasın. Havuçları, sarımsağı, kapya biberi, soğanı, taze soğanı, maydanozu küçük küçük doğrayın. Tepsiye kerevizi, havucu, sarımsağı, zeytinyağı, karabiber, tuz ekleyip fırına pişmeye gönderin. Fırında pişerken uygun bir tavaya zeytinyağı, soğan, kapya biberi alıp 5 dakika kadar kavurun. Sosu için bir kavanoza zeytinyağı, limon suyu, tuz, kırmızı tatlı toz biber, sumak, bal ekleyip kapağını kapatıp çalkalayın. Fırından çıkan sebzeleri derin bir kaba alın. Kavurduğumuz sebzeleri, maydanozu, soğanı ve üzerine hazırladığımız sosu gezdirip özleşene kadar karıştırın. Nefis, lezzeti şahane kereviz salatamız hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Mutlaka kaydedip denemeyi unutmayın arkadaşlar.